Hop, otobüs garaja giriyor. Aferin. Yut ama Melek. Ağzında depo yapma. Ha? Ha? Hop. Ah! Anne de geldi işte. Aa, sen miydin?
Mesaj attım ya geleceğim diye.
Aman yeni gördüm ben onu. Merak ettim bu niye aramıyor diye. Bir baktım mesaj geç.
Ay, aramaya fırsatım olmadı hiç. Nasıl olsa geleceğim yüz yüze konuşacağız diye zorlamadım ben de. Ay Melek, mama mı yiyorsun güzelim? Afiyet olsun. Lamia yok mu?
Yok. Çok bunaldı, çıkıp biraz hava alayım dedi. Ama bu saat oldu gelmedi. Ben de merak ediyorum.
Arayıp söyleyeyim geldiğimi.
Ben aradım demin. Kapalı telefonu.
Allah Allah.
Anlat sen. Kenan'la ne konuştunuz? Çatladım meraktan.
Şimdi ben çalışıyorum bugün işte.
Ay.
Telefonum çaldı. Baktım Kenan Bey yazıyor.
Kızım bırak şimdi telefonda ne yazdığını. Sadede gel. Aa.
Buluştuk işte. Baktım surat çarşamba pazarı gibi dağılmış böyle. Hemen anladım bir şey olduğunu.
Ay Makbule.
Tamam tamam. Lamia bunun evlenme teklifini geri çevirmiş ya. Sebebini öğrenmek istiyor.
Niye sana soruyor ki bunu?
Lamia'nın günlüklerini okuduğumu biliyor ya. Günlüklerde ne yazdığını merak ediyor. Sebebin o günlüklerde yazılı olduğunu düşünüyor.
Sen ne dedin?
Ne diyeyim? Eğer o günlükleri okuyabilseydi, Lamia'nın onu ne kadar çok sevdiğini anlardı. Onu söyledim.
Kafası iyice karıştı tabii.
Sorma.
Aman öf. İş işten geçti artık. Bu saatten sonra bilmiş, bilmemiş ne fark eder?
Hiç öyle söyleme. Kenan red cevabını almış ama ümidini kesmemiş bence. Lamia hayır dedikten sonra niye hala neden diye araştırıyor ki? Bir ümidi olmasa o da arkasını döner giderdi, değil mi?
Öyle tabii.
Bu iş böyle bitmeyecek, bak gör. Evlenecekler. Yazıyorum şuraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Güzel bir şarap açarız şimdi.
Görev başında içmiyorum. Malum çalışacağız daha.
Efendim, bir misafiriniz var. Lamia Hanım. Salonda bekliyor.
Haber vermeden geldim. Aksi halde görüşmek mümkün olmayabilirdi.
Ne görüşeceğiz?
Haberiniz olmuştur mutlaka. Bugün Kenan'ın evlenme teklifini geri çevirdim.
Bundan bana ne?
Bizim bir araya gelmememiz için en çok siz uğraştınız. Bu durum en çok sizi ilgilendirir diye düşündüm.
Ben içerideyim.
Ona olan sevgimin delillerini tek tek almaya çalıştınız elimden. Kızım dahil. Günlüklerim dahil.
Günlüklerin mi? Saçmalama. O haber tamamen uydurmaydı. Dava açtım.
Neyse ne. Günlüklerin yok olmasıyla silinebildi mi benim aklımdan? Anılarım yok olmadı. Burada hala. Burada. Yaşadıklarım benimle yaşıyorlar. Yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim ben. Yaşadığım hiçbir şeyden utanmadım bugüne kadar. Ama eminim siz pişmansınız. Bir işe yaramadı. Yaptığınızla kaldınız. Şimdi zafer mi kazandığınızı düşünüyorsunuz? Mutlu bir zafer mi sizinki?
İyi oluyor. Hayatımdaki bütün safralardan kurtuluyorum. Çevrem temizleniyor böylece.
Ben de gitsem iyi olacak. Seni yalnız bırakayım. Evde çalışırım ben. Hoşça kal.
Güle güle.
Uyudu mu?
Hı.
Kısayım şunu, ses gitmesin çocuğa.
İyi edersin. Başım almıyor zaten.
Lamia'yı aradım demin. Hala kapalıydı telefonu.
Hah, geldi galiba. Neredesin kızım sen?
Geldim işte.
Telefonun da kapalı. Öldüm meraktan.
Merhaba Makbule, hoş geldin.
Sen de hoş geldin.
Melek uyudu mu?
Daha yeni kapadı gözünü.
Ne oldu, neredeydin?
Günlüklerimin hesabını sormaya gittim Cavidan Hanım'a.
Hii. E aşk olsun, pişman ettin söylediğime.
Korkma, olay çıkarmadım. Kendi kendimi yiyeceğime lafımı söyledim, rahatladım.
Onun günlüklerle ne ilgisi var anlamadım.
Aman bunu da anlamayı ver Allah aşkına Makbule. Bak içim şişti.
Kenan'la ne konuştuk merak etmiyor musun? O da günlüklerle ilgili konuşmak için çağırmış beni.
Neler yazdığını sormuş Makbule'ye.
Çok üzgündü. Söyledim mecburen. Reddetmişsin ama senden vazgeçecek gibi görünmüyor, söyleyeyim.
Çok yorgunum, ben yatacağım.
Yat canım yat. Sabah da erken kalkacaksın.
Çekim mi var?
Tapuya gidecek. Şükrü Bey'in adadaki evini satın aldı.
Ah, çok sevindim. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Cemillere komşu oluyorsun ha?
Ben oturmayacağım orada.
Olsun. Yine de komşu oldun sayılır. Sahi aradın mı Cemil'i?
Yok. Aramayacağım da. Hadi iyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Niye aramıyor ki? O adresle telefon numarasını almak için ne kadar uğraştım ben.
Boş ver. Onun bileceği iş.